Yalnız.
Kaçışıyor.
Ötekileri öldürme yavruları.
Hadi oğlum hadi rahatlayacağız kızım. Videoda çatır çatır atıyor dışarı. Batam çıkıyordu hayvan.
Bunun ağzı küçük ya. Hı, hı.
Yavrular çıkmıyor ya.
Az indir bakayım aşağı. Az aşağı doğru tutsana şu balığın ağzını bakayım. Heh şöyle.
Çektin mi?
Bir tane daha çıktı. Hı. Aha. Sıradaki gelsin.
Hadi hadi. Ebenizim ben sizin. Hadi sen de çık.
Bir tane daha var içinde daha.
<laughs> Ebenin. Lan girme lan. Aha bitti galiba.
<laughs>
Bence bitti bak, ağzın içi boş. Siyahlık gitti. Bana mı öyle geliyor? Kaç tane oldu? Yaklaşsana.
Oğlum yemesin de hayvan. Baksana ağzına girecekti.
Ağzına girmeye uğraşıyorlar lan.
Orada da öyleydi de ağzına girmeye çalışıyorlardı.
Bence o zaman bunu ayıralım. Ye, ye- yavruları öteye koyalım.
Ayıracağız da. Daha var mı ağzında? Sizce?
Aç bakayım bir.
Var var.
Var ya. Olmaz mı? Baksana hala içinde hareket ediyorlar.
Ha.
İçine mi girdi la bir tane?
Aynen, sanki bir tane <laughs> çıktı girdi.
Çıkan içine giriyor ya.
Şş, dur bir dakika.
Beni çekme.
Sen aç ağzını.
Dur lan dur, hayvan gibi basma.
Abi ölecek abi. Allah. Doğrayayım derken ölecek yani.
Biraz dur dur oğlum dur, bastırma. Bak çıkacak hayvan. Çıktı bir tane daha. Bir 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 yapıyoruz. <laughs> Şuraya bak.
Bayağı çıkmış lan.
Daha az çıktı, daha çıkacak.
Bunlar ağzına girmeye çalışıyor abi ya balığı.
Aynen, bunu içeri döküp balığı bir daha alayım Can abi.
Ne? Dur.
Bunu dökeyim içeri, balığı bir daha alayım.
Abi ayağının içine koyarsan o pireden geçer bunlar herhalde ha.
Yok lan.
Anasının gözü geçer.
Baksana incecik ya.
Geçemez geçemez lan.
Yok yok.
Geçemez değil mi?
Seni videonla çekelim lan.
Lan ağzına girecek. Ya hadi bak da şunun ağzında var mı başka?
Tamam hadi.
Bir tane bir tane.
Nerede?
Alsana telefonu.
Ben anlamam. Bana söyle.
Tamam ver. Şu ışığın önünden çekil kanki, sen böyle gel.
Nerede telefon? Telefonum.
Bak orada. Işık alsın şöyle.
Aç şunu.
<laughs>